Botoksun yaşlanma hızı üzerine herhangi bir etkisi yoktur ama yaşlanma belirtilerini azaltma etkileri vardır. Botoks biliyorsunuz kası gevşetir ve enjekte ettiğiniz bölgedeki kas liflerinin sadece bir kısmını gevşetir. Yani alın bölgesine ya da göz çevresi ya da hangi bölgeye yaparsanız yapın, alında tek başına kocaman A4 gibi incecik kaşların dibinden enseye kadar uzanan bir kas vardır. Bu kasın sadece yaptığınız noktası ve onun çevresindeki yarım santim, 1 santim çapındaki lifler etkilenir ve sadece o lif gevşer. Yani genel olarak kasın tamamını gevşetmez. Bu sebeple alın botoksu belirlenen noktalara yapılır ve böylece total istenilen bölgelerde etkinlik, gevşeme sağlanır. Hasta yani bizler alın hareketiyle oluşturabileceğimiz kırışıklıkları botoks etkisi altındayken bu hareketi yapmadığımız için kırışıklıkların oluşma hızı ve derinleşme hızını azaltmış oluruz. Botoks bu sayede yaşlanma üzerine ve kırışıklıklar üzerine etkili olur.